Evet arkadaşlar, size 2011 model Onkyo'nun 609 modelin neler yapabileceğini göstereceğim. Şimdi elimde gördüğünüz televizyon uzaktan kumandası. Açıyoruz. Ve amfi ile televizyon eş zamanlı açılıyor. Buradan sesini kıstığımızda ve açtığımızda eş zamanlı
Kiracıyla birlikte almış oluyorsunuz. Yani devralmış oluyorsunuz sözleşme.
televizyon ve amfinin üzerinden
Ve bir şekilde sıfırlanmış oluyor anladığım kadarıyla.
açıp kapatabiliyorsunuz.
5 yıl daha değil yani ilk senesinde bitmiş oluyor zaten öyle bir şey oluyor.
Tabii ilk senesinde bitmiş oluyor ama sonrasında zaten sürekli sözleşme o bir yılın sonunda istediği taraflar konuşabilir.
Şu an normal yayında stereo olarak geldiği için şu an stereo olarak ayarlı.
Eğer herhangi bir konuşma gerçekleşmemişse zaten otomatik olarak yenileniyor.
Peki kiracı kira sözleşmesinin bir başka, daha doğrusu evi bir başka.
Şimdi daha geniş bakalım. Şimdi arkadaki çıkış kanallarını tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi HDMI kanalında 609'u görüyor.
Kiracı evi bir başkasına Devrederebiliyor. Ama şöyle, ev sahibinden izin almakla mükellef. Ev sahibiyle bir
609'un üzerine geldiğimizde televizyon uzaktan kumandası 0'a 3 saniye basmamızı istiyor. Şu an amfiyi hükmediyor. Televizyonun uzaktan kumandasından ev tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi amfinin menü kısmı geliyor. Buradan da size ayarları göstereyim. 7 numaraya gelmeniz gerekiyor. Burada 3 numara HDMI girişlerine ve gördüğünüz gibi ayarların bu şekilde yukarıdaki 10 şu an yansımadan gözükmüyor. Açık olması gerekiyor. Buradan tekrar geri çıkıyoruz. Tekrar kanal kısmına geldiğimizde buradan TV'ye geliyoruz. Buradan Netflix'e geldiğimizde herhangi bir film açıyorum. Buradan gördüğünüz gibi 5+1. Amfimiz Atmos'u desteklemediği için oradan 5+1 gözüküyor. Amfinin üzerine geldiğimizde Dolby Digital Plus özelliğin açıldığını görüyoruz. Bu özellik 7+1 desteklediğini gösterir. Şimdi televizyon menüsünü göstermek istiyorum size. Buradan çıkalım, normale gelelim.
Evet.
Yaşayan bir şey. O süreleri kaçırmamak gerekiyor.
Pardon.
Ev sahibi açısından da kiracı açısından da
Evet, buradan ses ayarlarına gelelim.
Yani kanunen, kanunun koymuş olduğu süreler var.
Evet. Buradan ses çıkışı HDMI ARC ve eARC'nin açık olması gerekiyor.
Boşanma durumunda bir soru var çünkü. Taraflar birbirine
eARC yeni nesil sesleri destekler.
devam ettirmek isterse ıstıraplı
ARC eski sesleri destekler. Yani eski dediğimiz optikle bağlanan 5+1 destekler.
kiracı evin anahtarını bilmem nesini.
Burada bütün hepsinin açık olduğunu görüyoruz.
Normal şartlarda karıştıramaz. Eğer boşanma davası devam ediyorsa, boşanma davası devam ederken evden kalan kişi kendini değiştiriyorsa evde kalan kişi bu
Şimdi şöyle yapalım. Mesela Amfi'nin her televizyonu açtığınızda açılmasını istemiyorsunuz.
Ev sahibiyle
suç.
O zaman
yapıyorsa.
Yine suç.
tek menü kısmına gelelim.
Boşanma davası devam ederken hala aile konutudur.
Sözleşme kimin üstüne olduğu, arka arkaya söylüyorum kusura bakmayın. Sözleşme kimin üzerine olduğu da bakılmadan.
Ses kısmına gelelim.
Orası bir aile konutu. Boşanma davası bitene kadar değiştirilmesi hala davaya etki eder.
Buradan TV'ye geldiğimizde şu an Amfi ile alakası yok.
Olumsuz anlamda eder.
Peki ne olur o sözleşmelerde?
Burada Amfi'nin kapalı olduğunu düşünelim.
Erkeğin üzerine yapılmış yani.
Amfi'yi kapatalım.
Boşanma davası devam ederken
Sözel kira.
Evet.
eğer konut kadına tahsis edildiyse kadın oturuyor.
Şu an Amfi ile alakamız kalmadı.
Kiracı
Şimdi Amfi devre dışı kaldığında oturduğumuz yerden mesela şu an televizyon açık. Amfi'yi açmak istiyoruz. Amfi kapalı.
Çıktı böylece.
Evet, özellikle iskan çok detaylı bir konu.
Menü kısmına gelelim.
Evet.
Dediğim gibi kira hukuku
Bu sadece kira değil, satın alırken de aslında
Buradan ses kısmına gelelim.
kat mülkiyeti biraz aslında farklı.
gereken. Bravo.
Kat mülkiyeti hukuku bir sonraki bölümde onu konuşalım.
Bambaşka. Tamam, şimdi bir de böyle ince.
Buradan TV sesini HDMI olarak açalım. Evet. Buradan da kanala gelelim. Evet. Amfi'nin kanalına geldiğimizde gördüğünüz gibi Amfi açıldı. Oturduğumuz yerden de devre dışı kalan Amfi'yi açabiliyoruz.